Çatlayacağım artık ya.
<laughs> Tamam, şimdi Özge'yi buraya kadar bir şey için getirdim.
Aa.
Ve çok önemli bir şey öğrenecek burada. Benim için çok önemli bir şey. Hazır mısın?
Gerçekten çok evet hazırım artık, ne olur.
<laughs> Tamam, çantamın içine bak ve bir şey çıkart.
Canlı değil.
<laughs> Hayır abi.
Okuyacağım değil mi bunu?
<laughs> Yani çok bir şey yok ama. Hatta hiçbir şey yok. Açılan bir şey değil.
Gerizekalı olduğum için anlayamıyorum.
<laughs> Hayır, bak şimdi o zaman sana Türkçe mealini söylüyorum, tamam mı?
<laughs>
Öncelikle kağıdı bir göster ne yazdığını. Yani üstündeki yazıları değil de arkasındaki şeyi. Arkadaşlar bu şu demek. Ben artık YouTube'dan para kazanmaya başlıyorum. Ve bu onun resmi belgesi.
Biz bunu bilmiyor muyduk?
Hayır abi. Hayır, biliyorduk ama bu şekilde bilmiyorduk.
<laughs> Tebrik ederim.
Bir <laughs> şey diyeceğim, düşündüklerinin yanında bu hiçbir şeydi değil mi? <laughs>
Bilmediğim bir şey olacağını düşünmüştüm.
Abi, ama artık resmileştim.
Ama tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten beni de bir şekilde ilgilendirdi.
<laughs> Tamam şimdi.
Tebrik ederim. Evet, mutlu oldum.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi açılışını yapalım. Çünkü daha açmadım sana göstereceğim diye. Makas var içinde.
Makas falan var. Diyorum ne olabilir ki yani? <laughs> Ya hiçbir şey anlamamam.
Ay, bilgilerim var. Ve diyor ki bakın şurada diyor ki. Bakın tam olarak burada. Önemli doküman içermektedir. Ne kadar önemli.
Ben hiç böyle bir şey, bir prosedürü olduğunu düşünmemiştim.
Abi evet, buradan sana şey yolluyorlar işte hani bir pin kodu gibi bir şey bildiğim kadarıyla. Çünkü daha önce merak edip izledim içinden ne çıkıyor diye.
<laughs> Keşke para da atsalarmış.
Şey gerçekten çok komik olmaz mıydı? Şuradan da keselim.
Kazandığım parayı nerelere harcayacaksın?
Sana bir şey ısmarlarım.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Sonrasını bilmiyorum. Şey yapayım mı? YouTube'dan gelen bütün para YouTube'a gidiyor yine. Şimdi... Birinci adım. Başvuru sürecinde kullandığınız e-posta adresi ve şifreyle Google AdSense adresinden AdSense hesabınızda oturum açın. İkinci adım. Dişli simgesini tıklayıp ayarları seçin. Soldaki gezinme çubuğunda hesap bilgilerine ardından da adresi doğrulaya tıklayın. Sağ tarafta göründüğü şekliyle pininizi girip pini göndere tıklayın. Ve pini gönderdikten sonra galiba artık param gelecek. Çünkü 200 liraya çok az kaldı ve bildiğim kadarıyla 200 olduğunda alabiliyorum ve çok az kaldı.
Alamıyor muydun şu ana kadar? Aa. <gasps> Bu para tabii ki yeni içerikler üretmek için <laughs> kullanılacak.
Vallahi yani hani öyle gezmek mezmek hepsi sizin için, hepsi vlog için. Yoksa Of, çok mutluyum arkadaşlar.
<laughs>
Bunu sizinle ve Özge'yle paylaş. Bu arada ilk sen söyledim biliyor musun? Evet.
Gerçekten mi?
Çünkü seni dışarı çıkarmak istiyorum. Çünkü ne yapacağımı bilemedim. Halam böyle geldi, tamam mı? Bana bunu uzatıyor. Ben şimdi siktir siktir. <laughs> Bunu gelmiş almış. İçimde fırtınalar kopuyor ve halama asla bir şey söyleyemiyordum. Sonra halam da şey dedi. İyi bir şey mi? Dedim ki, iyi bir şey, iyi bir şey.
<laughs> Kredi kartı borcum gelmiş.
<laughs> Evet tamam, bu kadardı. Çok mutluyum. Evet.
Ben çekebiliyorsun sandım. O yüzden niye sevinmem gerektiğini anlamamıştım. Şu an daha çok sevindim.
Hayır, bu sadece resmiyete bindiğiyle alakalı bir şey. Yani evet, artık para çekebilirim. Tamam.
Tamam.
Bu kadar. Bay bay.
Hayırlı olsun canım. <laughs>
Videonun bundan sonraki kısmı Özge'yle geçirdiğimiz bir geceden oluşuyor. İlk partta kilden inek yapıyoruz ve sohbet ediyoruz.
Benim birinin bacağı kalın, biri ince oldu. Ne o kadar da önemli değildir herhalde.
Yanlış bir şey yaptım.
Gitti boya. Öncesinde biraz su mu şey yapsak acaba? Öyle daha mı?
Ne, fırçaya mı?
Sen suyla mı yapıyordun? Bana neden söylemedin?
Sen nasıl kuru kuru mu? <laughs>
İnsan.
Özge düşünmüşsündür diye düşündüm.
Ama niye? Bu sulu boya değil ki. Akrilik boya değil mi bu?
Ama hani fırçanın ucu çok sert ya.
Ha, ben açtırdım elimle onu.
Yumuşasın diye. Ha. O zaman gerek yok ki.
<laughs> Sanatçı gibi boyamam ve ben hepsini alıp böyle böyle.
<laughs>
<laughs> Ben siyah geçebilir miyim bu durumda?
Geç. Özge bana nazar değdiriyor.
<laughs> Ben senin bir şey, ben öyle bir şey söylemedim. Ben senin boyama tarzını söyledim.
Bunu nasıl boyadın?
Böyle elimin içine koyup döndürdüm içine.
Evet, <laughs> şimdi anlıyorum. Elin içini görünce anladım. Her şeye sıçtım ki. Nereden toplayacağımı bilmiyorum.
<laughs> Benim hayatım genel.
<laughs> Ya bir de benim gözlerim çok yakın oldu.
Düşünsene Allah'ım bizi böyle
<laughs> Bir süre sonra siktir et bunun da burnu yamuk oldu diye.
bu da olmadı yolla.
Bir masterpiece'ler yapıyor. Bize denk gelene bak anasını satayım.
<laughs> Cihat'ten sonra gel.
<laughs>
Bu da böyle olsun deyip yollamış.
Eve gitmeden önceki son işi benim yani. Nasıl bir kaş yapsam? <laughs>
Abla toprağıma çok girme olur mu?
Özge ya. Çok şöyle yapasım var ama kızgın bir inek olmasını istemiyorum.
Nasıl? Kızgın bir inek olur ama o.
Mutlu bir inek nasıl olabilir?
Şu kadın yaptığı gibi.
Nasıl yapıyor?
Ya elim titrerse. Şu an kuaförlerin baskısını çok iyi anlıyorum abi.
Beyaza boyanan bir daha uygun. <laughs> Fermanın kaşının yarısını götüren. <laughs>
Aa, çok gerginim. Anne. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok şu an.
Kaldır bakalım, görsün herkes bir saattir ne yaptığını.
Aha. Abi bunu çalıyoruz artık. Yeter artık.
Çiçekli bile istemem.
Aa! İşte gerçek bir takipçi, gerçek bir takipçi. Neredesiniz?
<laughs> Nerede?
<laughs> Seninkisi daha çok ineğe benzedi.
<laughs> Seninki şeye benzemiyor mu? Olaf. Sabah Twitter'da gündem olan şeyi söylüyorum.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Benim tombik mi tombik? <laughs> İneğim.
<laughs>
<laughs> Bu kadar. Ben yaptım.
Peki nasıl detaylar ekledin ineğine? Farklı olacak şekilde yani. Boynuzlarını sarı yaptın.
Evet, kahverengi olmasını istemedim çünkü sarı daha canlı, tatlı bir renk.
<laughs> Evet.
Bu da Berfin'in keçisi.
Ay, benimki keçiye benzedi. Olsun. <laughs> Böyle de güzel bence. Artık ineğim var. Akşam biraz takıldıktan sonra birbirimize makyaj yapmaya karar verdik. Ben pek başarılı olamadım ama olsun. <laughs> Özge bana makyaj yapacakmış. <laughs> Şimdi önce malzeme tanıtımı yapalım.
Tamam. 2 adet far paletimiz var Sleek markasından.
Hı hı.
Bunda böyle renkler. Aslında hepsi bir tık pastel gibi, değil mi?
Hı hı. Herhalde. Oha, aynadan kendimi gördüm. Bakayım. <laughs>
Bir adet highlighter'ımız var. Kapatıcı getirmeyi unutmuşum salak gibi ki en önemli şeylerden biriydi. Okey. Bunu da yeni aldım. Süper bir şey bu arada. Normalde kullanım için. Bu bir parlatıcı renkli Kiko.
Hı hı. Oo, bu bayağı güzel bir şey. Bunu ben daha önce sürmüştüm.
Evet. Minik bir rengi var, pembemsi. Bir tık gotik bir rengimiz var böyle.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten ya bu kadar. Bu da gül kurusu.
<laughs>
Sonra Berfin'den intikam alabilmem için.
Oha abi bir şey diyeceğim. İntikam değil ya. Bakın bakın bir şey söylemek istiyorum. Beni hiç makyajlı görmediniz daha önce, tamam mı? Çünkü makyaj yapan biri değilim. Ama Özge'nin bana gerçekten güzel bir makyaj yapmasını istiyorum. Bunu yapabilir misin?
Ne? Ha, bu bir intikam makyajı.
Hayır.
Hayır. O günün acısı çıkacak.
Bakın küçükken, tamam mı? Yılını bile asla hatırlamadığımız bir zamanda ben Özge'ye bir makyaj yapmıştım. Ve gözünün üstüne göz çizmiştim, <laughs> tamam mı? Saçma bir makyajdı ve bunun intikamını almak istiyorum ama hayır abi, ben intikam almanı değil, bana gerçekten güzel bir makyaj yapmanı istiyorum.
Peki bir sor, ben güzel bir makyaj yapabiliyor muyum?
Elinden gelenin en iyisini yap.
Ya ama kapatıcım yok, yapamam.
Bu ne demek şimdi? Yüzümde kapanacak bir şey mi var?
Kapatıcısız makyaj olmaz.
Şu an çok heyecanlandım. Özge ne olur güzel bir şey yap. Ne olur.
Bilemiyorum.
Ne olur.
Vicdanımı oynama.
Ne olur. Ne olur. Annemin izlediğim makyaj videolarına karıştırma fırçaları oluyordu. Burada aynı fırçayla aynı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz zorlanıyorum, normal. Aç bakayım. <laughs> O kadar da kötü değil.
Abi bakışım beni çok korkutuyor. Bak hiçbir şey değil o.
Ama niye çıkmıyor ki? <laughs> Ekmek yok. Krem alıp geliyorum. Kremle ben bunu çıkartabileceğimi düşünüyorum. Ha, ben bu işi yapacağım.
Bok.
<laughs> Gel bakayım. <laughs>
Ay
Özge az önce yanlışlıkla makyajını gördüm.
Aç. Bence bir tık güzel oldu, bilmiyorum.
Heyecanlandım.
Seninki sana fake çil yapayım mı?
Oha, yapabiliyor musun?
Hayır, deneyeceğim. Bu ne?
Siyahla mı deneyeceksin? Neyle deneyeceksin?
Çil başarısız.
<laughs> Tamam.
Ama dur dur dur. Diğer tarafı da yapacağız mecbur. Aç bakayım. İşte sanatçı. Dur. Bir daha bakayım. Son rötuş var.
Dur. Çok heyecanlandım.
Dur. Ama bence normalde daha güzel görünüyorsun. Şu an ışıktan çok iyi görünmüyor.
O zaman ben de deneyeyim ya. Ben bunu açamıyorum. O zaman nasıl açacağım?
Bir tık kırmızı yapmışım seni.
Tut.
Pinky. Cute. Cute oldum. Teşekkür ederim.
Ben daha güzel görüyorum normalde.
Videonun son kısmında kahvaltı yaptıktan sonra kahve eşliğinde sohbet ediyoruz. Bana birazcık bir erkek bir kadın vibe'ı verdiği için kesmek istemedim ve eğlendim de izlerken. Ama video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Özge bana kahve yaptı.
Günaydın.
Günaydın. Nasıldı dün gece?
Güzel, eğlendik. Yani
<laughs> Zorla söyletme. Spiker vardı ya.
çok eğlendim.
<laughs>
Makyajım çok güzel olmuştu. Kahve nasıl olmuş?
Acı. Özge bir yudum aldıktan sonra dedi ki çok tatlı. Ne?
Yine anlaşamadığımız nadide konulardan biri.
<laughs> Yummy. Güzel güzel ya.
<laughs> Hayatımız birbirimize yalan söylüyor. Oo.
Olsun.
Çok tatlı çıkıyor.
Bu bir haftalık vlog olabilir. Olmayabilir. Ay, bu kanalda hiçbir şey için söz vermek istemiyorum. Çünkü sözlerimi genelde tutmuyorum.
İzlerken görürler tutup tutmadığını. Kesersin olmadı. <laughs>
Bir şey mi? Videoda böyle editleyebilmenin en güzel yanı bu. Bir şeyler söylüyorum sonra kim uğraşacak deyip. <laughs> Özür dilerim. Fal bakacağız mı? Tabii ki. Salahattin en son şey demişti Onur için. Yok işte Mart'ın sonunda parayı bulacak falan. Bundan aylar önce.
Bulmuş mu?
Hayır. Bayağı ümitlenmişti ama.
Ama niye, sizin bitcoin'iniz var? Paranızın artmış olması lazım.
Bu konuya hiç girmem. Bak, Bitcoin'in olayı ne biliyor musunuz? Bitcoin'in olayı şu. Parayı atarsın, dokunmazsın. Ne o para, ne bileyim kısa vadede zarar ediyor gibi gözükse de uzun vadede, bayağı uzun vadede hani atacaksın ve unutacaksın. O para değerleniyor bir şekilde. Ama yani atıp da sürekli işte alım satım yaparsan bizim becerebileceğimiz işler değil yani. Yani o yüzden böyle şey gibi daha çok. Zaten zengin olan insanlar daha çok zengin oluyorlar. Çünkü işi biliyorlar. Ama işte olan küçük balıkları oluyor.
<laughs> Onları zengin ediyorsun.
Ne onları zengin ediyorsun. Şeydeki gibi. Nesnedeki gibi. Ya mesela iddia oynadın, tamam mı?
Ha.
İddiada mesela ilk başlarda böyle bir kazanırsın kazanırsın. Ki yani sen daha çok böyle teşvik ol falan. Ama sonra hırs gözünü bürüdüğünde nerede bırakacağını bilmen lazım birazcık. Yoksa yine kaybedersin yani. Öyle.
Bilmiyorum, hiç oynamadığım için.
Nasıl?
Ama isterdim becerebilmeyi. Benim arkadaşım 500 lira atmış 2 ay önce.
Hı hı.
Geçenlerde 2800 olarak geri aldı kripto paradan. Kendine bu arada şey yaptığı parayla AirPods, kahve makinesi ve kahve almış. Hepsi bedavaya geliyor.
Ya aslında şey mantıklı, böyle bir şey ilk çıktığında mesela yıllar önce böyle alıp da hani üf bu ne amık dedikleri şeyler şu anda aşırı patlıyor ya.
Hı hı.
Öyle şeylerden olmak lazım da işte maalesef yapabileceğimiz şeyler değil. Abi biz nasıl para biriktiririz biliyor musun? Oynamayarak. <laughs> Gerçekten bak. 500 lirayı oraya koymayacaksın. Elinde 500 liran olacak. Yani başka türlü zor.
Mümkün değil, ben 500 liraya riske atamam. Benim için büyük bir para. Tutamıyorum ki elimde parayı. Gidip saçma sapan şeyler alıyorum.
Evet, bak annem sürekli şey deyip duruyor böyle işte Berfin ben sana işte şu kadar para gönderiyorum, okul şu kadar para gönderiyor. Senin de her ay en az 1000 lirayı kenara atman lazım falan diyor. Atamıyorsun ki. Atamıyorsun yani. Bir kere artık her şey online, tamam mı? Yani dışarıya çıkmıyor olmam para harcamayacağım anlamına gelmiyor. İnternetten bir şey alıyorum. Yurtta çok eşyam kaldı ya.
Randevuyla açmıyorlar mı?
Kocaman bir kolide yani hepsi. O koliyi, bütün eşyalarımızı, şimdi okulda bir tane koli bırakmamıza izin veriyorlar ya. Her şeyi bir şeyin içine koyup, yani kolinin içine koyup, koli de muhtemelen yani şöyle durmuyor tepesi ama şöyle falan duruyordu. Böyle bantlarla bir şekilde şey yapıyorsun.
Hı hı. Biz de kolide bıraktık.
İşte o koliyi açıp hani her şeyi bir boşaltıp ona göre ne alacaksam onları almam lazım falan. Bir de mesela mutfakta benim tencerelerim falan kaldı. Onları kolye koyamadım bile.
Bir şey söyleyeceğim. Bence almak mantıklı olabilir. Ya zaten daha ya çok çok gitmeyeceğiz.
Hayır be.
Belli.
Ya ben güz döneminde açılacak diye düşünüyorum.